Denizli Buldan'a adım attığınız anda o rengarenk daracık sokaklarda size eşlik eden bu sevimli minicik kediler ve her köşede yükselen dokuma tezgahlarının sesiyle karşılanıyorsunuz. Sokakları dolaşırken her köşe başında bir el sanatları atölyesiyle karşılaşmanız mümkün. Buralarda birçok hediyelik eşya bulmanız mümkün. Duvarları süsleyen rengarenk resimlerin ve sıcak atmosferin tadını çıkarabiliyorsunuz. Fotoğraf çekmek için harika renklerin olduğu bu sokaklar samimi ve huzur dolu. Renk renk desen desen peştemal ve havlularla dolu mağazalar arasında dolaşırken kendinizi alışverişe kaptırmanız kaçınılmaz. Birçok desen ve renkleri mevcut. Her bir peştemalin iplikle dokunması, sabır ve ustalığın eşsiz bir birleşimi. Her ilmek yılların emeği ve geleneklerin zarif bir yansıması gibi. Gerçekten büyük bir emek harcanıyor. Gezerken acıkırsanız mutlaka meşhur Buldan pidesini deneyin. Çıtır çıtır hamuru ve nefis iç harcıyla damağınıza unutulmaz bir tat bırakıyor. Burası geçmişle bugünün sıcacık bir buluşma noktası.